Hadi bakalım. Kaç kişi çalışıyor burada?
867 kişi bugün.
Niye daha fazla çalışmıyor?
Neymiş? Konuştuğumuzu sordu.
Artırıyoruz. Kampımızı falan taşıdık. Her gün sayımız artıyor.
Şimdi bak iki şantiye de 24 saat çalışacak. 24 saat.
Tamam.
Çalışacaksınız, hak edişinizi yapacaksınız. Ertesi gün paranızı alacaksınız.
Soruyor soruyor.
Ertesi gün alacaksınız bak. Bura bitecek.
Tamam. Tamam.
Çalışmazsanız ben de yani o çalışmadığınız süreçte gereğini yaparım.
Yok, bitireceğiz. Söz.
Bak bitirin. Biz de size ne destek verilmesi gerekiyorsa verelim. Buraları bitirin. 24 saat çalışacak. Bu her iskelede adam olacak.
Söz. Tamam.
Ben bak bir ay sonra buraya geldiğimde buranın asfaltı şusu busu bitecek. Arkadaşlar size söylüyorum.
Tamam söz bakalım.
24 saat çalışacaksın. Ben bak 24 saat görmüyorum bak burada çalışan.
Tamam söz tamam. Biz her şeyin farkındayız. Her gün de toplantı yapıyoruz.
Toplantı yapmayın yok. İş yapın. Sana da söylüyorum, sana da söylüyorum. Yani bura, yani gece ben takip edeceğim bak özellikle.
Tamam söz.
Gece de adam çalışacak, gündüz de adam çalışacak.
Tamam.
Gece gündüz.
Tamam.